Değerli üreticilerimiz merhabalar. İsmim Mehmet Yurt, Ziraat Yüksek Mühendisiyim. Aynı zamanda Agritoryum Biyotarım Teknolojilerinin sahibiyim. Bugün Konya Karapınar ilçesi Bece Yaylası'nda Adem Selçuk abimizin tarla ziyaretinde bulunmaktayız. GennoTech firmasıyla birlikte çalışmaktayız. GennoTech firmasının ürünleri Speed Long teknolojide üretilmekte. İklim değişikliğiyle birlikte bölgemizde ani stres koşulları, dolu, ani soğuk ve sıcağın bastırması gibi stres koşullarıyla birlikte bizler artık klasik gübrelemeyi boşlamış bulunmaktayız. Bununla birlikte GennoTech ürünlerinin içeriğinde yer alan Speed Long teknoloji sayesinde ani stres koşullarına hızlı çözümler üretmekteyiz. Tarlamızda ilk olarak Ekim'den sonra çıkış suyuyla birlikte elementel kükürt, S800 ve humus uygulamasında bulunduk. Bu sayede kök yapımız daha derinlere inmiş bulunmakta. Bu işlemden sonra üre ve şekerle sulamaya devam ederken aynı zamanda kök yapısının daha derinlere inmesi için Gennopos uygulamış bulunmaktayız. Gennopos içerisinde yüksek miktarda fosfor bulunan bir üründür. Bu sayede şeker pancarında kök yapısı daha derinlere inebilmektedir. Şimdi tarlamızı susatmaya bıraktığımız için yeni sulamaya başladığımızda bor ve potasyum uygulamasına gireceğiz. Şeker pancarı sadece üre ve şekerle yetiştirilen bir ürün değildir değerli üreticilerimiz. Şeker pancarı kök yapısının daha derinlere inebilmesi için fosfor, şeker oranının yüksek olabilmesi için de potasyuma ihtiyaç duyar. Aynı zamanda çinko, bor, özellikle bor, çinko, mangan, demir gibi mikroelementlere de ihtiyaç duyar. Bu tarlada susatmaya bırakmadan önce yaprak gübresi uygulaması yapmış bulunmaktayız. İçerisinde azot, fosfor, potasyum, bor, mangan ve çeşitli amino asitlerin ve deniz yosunlarının bulunduğu special, aminofol ve seaweed gibi bir karışım yaparak da bu tarlada yaprak gübresi uygulaması yapmış bulunmaktayız. Suya 15-20 günlük bir ara vermemize rağmen kök yapısı güzel bir şekilde aşağı inmiş bulunmakta ve kök genişliği, meyve çapı büyümüş bulunmaktadır. Şimdi fosforumuzun ve potasyumumuzun geri kalan uygulamasına devam ederek meyve büyütme aşamasına geçeceğiz.
GennoTech. Speed and long technology.